Merhaba herkese, iyi akşamlar. Anadolu Hayat Emeklilik. Bir abonem istedi. İki tane istedi. İkisine de bayağıdır bakmıyordum. İyi oldu aslında. Birileri hatırlatmış oldu. <clears throat> Yukarıda şu gördüğünüz alan bir dağıtım bir alanı gibi bir şey olmuş. Yani çok sert keskin hareketler var. Dönerken de giderken de biraz da daralmış. Yani bir tutarsızlık da var. Bir gün daralıyor birkaç gün. Ondan sonra birkaç gün genişliyor hareket. Onun da nedenini şimdi söyleyeceğim zaten. Şöyle bir düzelteyim grafiği. Şimdi dikkat ederseniz daralan günlere bakın. Fiyat 10 lira 50 kuruşun altında, yani 10 lira 50 kuruşun altındaysa hatta biraz daha yukarıda da var daralmalar. Hani 10.80 olarak da bunu alabiliriz. Bakayım şöyle bir gözle bir kontrol edeyim. Yani biraz 10.5 10.80 altında fiyat şeyler daralıyor. Hacimler daralıyor. Yani burası bir bekleme alanı gibi bir şey olmuş. Bu hacimler daralıyor. Şöyle bir şey, pek satmak isteyen sayısı da azalıyor büyük ihtimal. Orada bir şey var. Üstüne çıktığı zaman da bir hacimlenme var. Hacimlenme görüyoruz üstüne çıktığı günlerde. Satıcı da çabuk geliyor. Yani ben de genelde burada 11.20 civarı, 11 civarı veya biraz daha yukarıyı da alabilirsiniz. Tabii en yukarıda 11.70'e kadar bir kat bir satıcı olduğunu söylemek mümkün. Orada ağır basıyorlar satıcılar. 11 liranın üstüne çıktığı zaman hızlı veriyorlar. Ama bir insaflı demek ki satan, yani hisse sahipleri şu 10 lira 44'ü de bir türlü kırdırmıyorlar. Şimdi doğrudan 20 alınır mı? Alınır. Yanlış bir şey değil. Veya böyle hep söylüyorum, çok fazla toleransınız varsa tabii kendinize göre, bu hisseyi nerede aldığınıza da bağlıdır. Hep söylüyorum bunu. Şu 9.90-10 kısmına da dikkat edin. Daha önce de orada destek almış. İşte 28 Ocak'ta da en kötü şartta orada destek almış. Dolayısıyla orada destek alıyorsa yine iyidir. Yani işte can çıkmadan ümit kesilmez hesabı. Orası kırılmıyorsa yukarıda bu savruk hareketler devam edebilir. 11.67 dediğim gibi biraz önce bir direnç alanı. Hatta şöyle söyleyeyim, son zamanlarda 11'in üstüne geldiği zaman satıldığını şuradan bakın, şu iki mumun seviyesi 3 aşağı 5 yukarı çok aynı, benzer seviyeler. Üstünde satıcının geldiğini söylemek mümkün. Bir tarafa kırılması gerekiyor. Yoksa daralır. Yani işte destek alır. 20 günü 10.44'ü. Şöyle göstermek açısından çiziyorum. 10.44'ü desteği alır. Bir oraya çarpar, bir buraya çarpar. Bir gider 11.20'ye, orada satış yer gelir falan. Ama sonuçta eninde sonunda her hisse bir tarafa mutlaka kırar. Burada da o kırılımı takip etmek lazım.
Yönü size kırılım gösterecek çünkü hangi yön kırılıyorsa bir taraf pes etmiştir. Ya alıcılar pes etmiştir, istenen parayı veriyorlardır hisseye. Ya satıcılar pes etmiştir. O zaman paldır küldür satışa geçmişlerdir. İkisinden biri. Yukarıda gevşeyen fiyatlarla beraber gevşeyen de bir tabii RSI seviyesi var. İşte ben buna kendi adıma konuşuyorum. Yani teoride böyle bir şey yok ama yukarıda soğuma diyorum. Hisse çok ısınıyor. 15'inde ben bunun yaptıysam videosunu, ki yanlış hatırlamıyorum herhalde 15'te yapmış olmam lazım. Orada da söylemişimdir. Yani aşırı alımda zaten. Aşırı alımda yukarı gittikçe gelir yani satıcı. Çok beklemez. İyi de bir hissedir Anadolu Hayat Emekli. Yani sigortalar bu sene iyi. Hepsi birden oldukça verimli bir yıl geçirdiler. Onu söyleyeyim. Oradan beri tabii hani satılması da normal yani. Bu beklenen bir şey, beklenmeyen bir şey değil. Ama dediğim gibi belli bir seviyeden aşağı inemiyor ve yukarıda 20 gün üstünün üstünde soğuyor. Bu da her şeye rağmen pozitif olarak düşünülebilir. Çünkü yani ne demek bu? Şimdi anlayan var, anlamayan var tabii. İlk defa izleyen de vardır veya hiç bilmeyen vardır. <clears throat> Hissenin ısınması, hissede herkesin artık kara geçmesi, çok fazla karda insan olması, RSI'nin 70'in üstünde yani aşırı alım bölgesinde çok iştahlı alınması demek o hissenin. Bir hisse ne kadar iştahlı alır ve RSI puanını ne kadar yukarı taşırsa bir yerde satıcıya böyle toslama olana çok yüksektir. Yani şöyle söyleyeyim, hani bu 90'lar falan filan 89'lar her zaman görülmez. Her zaman görülecek hareketler değildir ki. Baktığınız zaman Anadolu hayatta aslında sık bile göründüğünü söyleyebilirim. Kaç temas var? Şu son şeyi alalım tepeye. Bakın 89'u geçti iki kere. 9 yılda. Hani o oradaki bir istatistikle çarpışırsınız daha yukarı zorladığınız zaman. Onu diyordum yani detaylı anlatıyordum. Neyse satıcı gelir. Şimdi bazen bu satıcı o kadar güçlü olur ki var olan akımı RSI'yi da düşürürken var olan akımı da aşağı düşürebilir, çekebilir hissenin fiyatını çok fazla hesapsız kitapsız satıp. Fakat burada işte yukarıda soğuma dediğim mesele bu. Hisse belli bir çıtanın üstünde hala duruyor. Hala olumlu pozitif tarafını korurken gördüğünüz gibi aşırı alım bölgesinden RSI uzaklaşıyor. Şimdi 64 RSI görüyorsanız 64-65 RSI burada işler iyiye gidiyor olarak düşünebilirsiniz. Veya doğrudan RSI'nin trendini çizersiniz, düşen trendini. Bu da bir yöntem. İkisi de bir yöntem olarak kullanılabilir. Şöyle biraz düzelteyim. Kabaca çizdim. Bu RSI'nin düşen trendini de kırmasını bekleyebilirsiniz. Yani RSI kendi içindeki düşen trendi kırdığı zaman bir belki yükseliş momentumu tekrar, yani yükseliş trendi tekrar başlatabilir. MACD de tabii kısa vadede o da aşağı yönlü bir akım vermeye devam ettiğini görüyoruz. Veya yine bir seçenek olarak şöyle bir düşen trend çizin.
Biraz yukarıdan geçer haliyle. Ya ille istiyorsanız biraz kestirebilirsiniz ama güvenlik açısından kestirmek çok da iyi bir plan değildir. Onu da söyleyeyim. Şu trendi de takip edebilirsiniz. Yani önümüzdeki hafta 11 liranın üstünde, 11.20'nin üstünde. Bakın her şey aynı seviyeyi söylüyor. Trend çizseniz aynı seviyeyi söylüyor. Efendime söyleyeyim direnç bölgesi çizseniz aynı seviyeleri söylüyor size. Yani işte 11'in üstünde satıyorlar. Bu kadar basit. Ne zaman kırarsanız o kısmı üstünde kalmaya başlarsanız biraz daha yukarı hareketlerin devamı beklenir. Ya aslında grafik konuşuyor yani sizle. Anlatıyor. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Yani majör destek ve dirençleri söylemiş oldum. İki gündür de biraz satışların ya da en azından hacmin azalması biraz daha iyi yani hisse en azından dediğim gibi çok anlamlı bir şekilde geride gitmemiş ama 2 gündür 0.84 0.28'e yatay negatif olarak da adlandırabiliriz. Çok böyle fazla geri gitmemesine rağmen biraz şey var. Satıcıda isteksizlik var. Bu da dediğim gibi olumlu yorumlanabilecek bir şey. En kötü şartta tekrar söylüyorum. 10.44 dikkat edilmesi lazım bu 10.40 10.30'lu seviyelere. Olur ya kırılırsa aşağı doğru bir 9 94 10 temasları olabilir. Ki majör olarak da oraya dikkat etmek lazım. Herkese iyi akşamlar.